Değerli Honda severler, değerli kamertube takipçilerimiz, bölgenin en çok izlenen otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda Otomotiv Danışmanınız Niyazi ben. Yine çok özel bir video ile karşınızdayız. Ee, yeni Honda Civic Sedan versiyonumuzda hiçbir yerde bulamayacağınız veya duyamayacağınız bir gizli özellikten sizlere bahsediyor olacağız. Bu gizli özelliğimiz nedir? Civic Sedanlarda bilindiği üzere otomatik park freni özelliği sunulmuyor şeklinde aslında bir bilgiye sahipsiniz. Aracımızda elektrikli park freni bulunuyor. Elektrikli park frenimizde de e, otomatik çekme özelliğinin olmadığını çoğu kullanıcı biliyor. Yani bu bilgi de aktarılmıyor tabii. Ancak bu özellik e, gizli bir özellik olarak e, otomatik park freni özelliği devreye alınabilir mi, aktif edilebilir mi? Evet, edilebilir. Bu bilgiyi ilk defa kamertube ayrıcalığıyla sizlere paylaşıyor olacağız. Ve nasıl aktif edildiğini sizlere gösteriyor olacağız. Aracımızda e, Civic Sedan Executive Plus versiyonunda sizlere bunları göstereceğiz. E, isterseniz aracın içerisine geçip nasıl aktif ettiğimizi veya nasıl devre dışı bıraktığımızı sizlere gösterelim. Değerli takipçilerimiz, öncelikle Civic Sedanlarda elektrikli e, park freni olduğunu söylemiştik. Elektrikli park frenimiz nasıl çalışıyor? Onu da şöyle bahsedelim. Hemen aracımızı çalıştıralım. Yani normalde şu anda e, size bahsetmiş olduğumuz otomatik park freni özelliği e, pasif, şu anda arabada kapalı vaziyette. Onu gösterelim. Öncelikle e, nasıl hareket ediyor aracımız. Drive modunu aldık. Şu an emniyet kemerimize takılı olmadığı için el freni indiriyoruz. Normalde el, e, emniyet kemerimizi taktığımızda gaza dokunduğumuzda kendi bırakıyor zaten. Bu özelliğimiz var. Bırakma özelliğimiz aktif zaten ama kendi kendine çekme özelliği aktif değil. Onu birazdan göstereceğiz. Şu anda aracımızı D moduna aldık ve hareket ediyoruz. Hareket ettirdik. Aracı terk edeceğiz. Terk edeceğimiz zaman park modunu alıp normalde el freni çekmemiz gerekiyor. Çekmezsek ne oluyor? Stop ediyoruz. Araç e, el freninde kalmış oluyor. Park freninde kalmış olmuyor. Yani el frenini çekmemiş oluyor aslında. Bakın şu anda göstergelerde de herhangi bir uyarı yok. Onu da hemen gösterelim şurada. E, yani el freni inik vaziyette, yani çekilmedi şeklinde. Normalde böyle bu. Hani kendiniz çekmeniz gerekiyor. Ama e, şimdi sizlere kodlamadan bahsediyor olacağız. Nasıl aktif ediyoruz veya nasıl tekrar devre dışı bırakıyoruz onu gösterelim. Değerli takipçilerimiz, peki özelliği nasıl aktif ediyoruz? Hemen size asıl noktamızdan bahsedelim. Şimdi öncelikle aracımızı çalıştırıyoruz. Şu anda çalıştı aracımız. Aracımızı drive moduna alıyoruz. Ve el frenimizi indiriyoruz. Aracı biraz hareket ettiriyoruz. Şöyle. Hareket ettirdik. Akabinde kodlamayı gösteriyorum sizlere. Öncelikle aracımızı park moduna alıyoruz. Park moduna aldıktan sonra ayağımızı frenden çekiyoruz. Ve akabinde el frenini hemen çekili vaziyete getiriyoruz ve bu şekilde tutuyoruz. Uyarı sesi verene kadar bekliyoruz.
Bu uyarıyı verdikten sonra bırakıyoruz ve hemen tekrar el freni çekiyoruz üç saniye içerisinde. Ve bakın iki tane uyarı sesi verdi ve tekrar bıraktık. Şu anda aktif etmiş olduk otomatik park freni özelliğini. Yani nasıl çalışacak onu da hemen gösterelim. Şu anda aktif oldu. Aracı drive moduna aldık. El frenini indirdik ve harekete geçtik. Ve durduk. Aracı terk edeceğiz. E, aracı park frenini aldık. Aracı stop ettik. Bakın el freni çekmedim. Stop ettik. Ayağımızı frenden çektikten sonra ve el frenimiz kendi kendine çekmiş oldu. Gördüğünüz gibi. Bu özelliği dediğimiz gibi ilk defa kanalımız aracılığıyla sizlere ulaştırmaya çalıştık. Peki bu özelliği devre dışı bırakabiliyor muyuz? Tabii ki devre dışı bırakabiliriz. Hani ben bu özelliği kullanmak istemiyorum. Kendi kendine el freni çekmesin, ben kendim çekerim diyorsanız da yine az önce göstermiş olduğumuz kodlamayı aynı şekilde yapıyorsunuz. Sadece farklılık ne? Sonunda iki uyarı sesi değil de uzunca bir e, beep sesi veriyor. E, bu uyarıyı aldığınızda da tekrar devre dışı bırakmış oluyorsunuz. Otomatik park freni özelliği devre dışı kalmış oluyor. E, özelliğimizi bu şekilde aktif etmiş oluyoruz. Ek olarak da e, diğer Honda modellerimizde de, bazı modellerimizde de diyelim, yine bu özellik e, bu şekilde aktif edilebiliyor. Ama onlarda kodlama farklı. Bunlar için e, videolarımızın altına yorum atarak e, veya bizlere e, WhatsApp iletişim hattımıza ulaşarak e, sorularınızı yöneltebilir veya kanalımızı takipte kalmanızı sizlerden rica ediyoruz. Diğer modellerimizde veya Civic modellerimizde gizli özelliklerimizden yine sizlere paylaşımlarda bulunuyor olacağız. E, videomuzu da bu noktada sonlandıralım. Yusuf Bey'in bir sorusu var kamera arkasından.
Abi sonlandırmadan önce şu anda bu özelliğimiz aktif.
Evet.
S- Senden rica etsem pasif haline getirir misin bir de?
Tabii aktif olarak gösterelim. Hani uygulamada yine göstermiş olalım. Aracımızı çalıştırdık. Drive moduna aldık ve aracımızı el freni indirdik, hareket ettirdik. Park moduna alıyoruz aracımızı. Ayağımızı frenden çekiyoruz. Yine el frenini çekiyoruz ve tutuyoruz bu şekilde bırakmadan uyarı sesi verene kadar. Uyarı sesini verdi, bıraktık. Hemen tekrar üç saniye içerisinde tekrar el freni çektik. Bakın uzunca bir bip sesi verdi ve özelliği devre dışı bırakmış olduk. Drive modunu aldık. Aracı hareket ettirdik. Şöyle el freni indirelim. Aracı hareket ettirdik. Park moduna aldık. Stop ettik.
Aracı terk ediyoruz. Gördüğünüz gibi aracımız el frenini çekmedi. Yani bu şekilde de devre dışı bırakmış oluyorsunuz şeklinde uygulamada sizlere Yusuf Bey'in ricasıyla göstermiş olduk diyelim. Videomuzu da bu noktada sonlandıralım. Yine e, kanalımızı takip etmeyi, beğeni paylaşmayı sizlerden rica ediyoruz. Unutmayalım diyoruz. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle otomobil dünyasında hayal kurduğunuz her yolda kamer ışığınız olsun. Şimdilik sağlıkla kalın, hoşça kalın.